Merhaba sevgili Tamindir takipçileri, elimde görmüş olduğunuz yeni Huawei Nova 10 Pro. Gerçekten farklı özellikleri olan bir telefon. Gelin size detayları anlatayım. Nova 10 Pro 6.78 inç bir ekrana sahip ve biraz böyle elde tuttuğunuz zaman uzunlamasına bir telefon diyebilirim. Elde tutuş hissi güzel, yanları kavisli bir ekrana sahip. O yüzden elde tutması çok kolay ve avucunuz içinde direkt ekranı görüyorsunuz. Harika bir ekranı var. 120 Hz OLED bir ekran, Full HD Plus bir ekran. Ekranın sol üst köşesinde iki tane kamera olduğunu görüyorsunuz. Kavisli ekran. Bu arada kavisleri de öyle aşırı bir kavis değil. Hani kullanımı engelleyen türden değil ama elinize aldığınız zaman şöyle direkt ekranı görüyorsunuz. Üst ve alt boşlukları eşit ve gerçekten ince. Ağırlığı 191 gram, kalınlığı da 7.88 mm. Biraz önce de dediğim gibi elde tutuş hissi güzel. İnce olması, kavisli olması çok rahat, konforlu yani ekranın kocaman bir ekran olmasına rağmen kolay bir şekilde tutup kontrol edebiliyorsunuz. Performansa gelelim. Performansı telefonun günlük kullanım için gayet iyi. Üzerindeki işlemci Snapdragon 778G 4G olan modeli. GPU'su da 642L. Günlük işleriniz için harika bir telefon. Oyun oynamak istiyorsanız en akıcı şekilde istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Isınmasına gelelim. Neredeyse ısınmıyor diyebilirim yani. Yaklaşık 15 dakikadır 4K video kaydediyorum. Çok hafif yani. Olması gerektiği gibi ısındığını söyleyebilirim. Öyle elinizde çok ısınan bir telefon değil. Zaten biraz gövdesi geniş olan telefonların ısı yalıtımı çok daha iyi oluyor. O açıdan ben bir sorun yaşamadım. Yani performansı gayet iyi. MIUI 12 arayüzü de zaten bayağı akıcı çalışıyor. 120 Hz ekran olması da o akıcılığı size çok daha iyi hissettiriyor. Ben günlük kullanım için ve oyun oynamak vesaire için gayet yeterli, üst seviye bir performansı var. Gelelim bu telefonun enteresan özelliklerine, kamera özelliklerine değinmek istiyorum. İlk önce arka kamerayla başlamak istiyorum. Arkada 3 tane kamerası var. Birisi derinlik için kullanılıyor. Onu aktif olarak kullanamıyorsunuz ama ana kamerası var ve bir de geniş açı kamerası var. Ana kamerası 50 megapiksel f1.8, ultra geniş açısı da 8 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip. 4K videolar çekebiliyorsunuz. Fotoğrafları görüyorsunuz. Bence gayet iyi fotoğraf çekiyor. Huawei'ler zaten fotoğraf konusunda çok iyi. Gündüz iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Geniş açı kamerayla makro fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Bir de kameranın tasarımı da biraz farklı. Yani biraz Huawei'nin bu modelde ayrıştığını söyleyebilirim. Yıldız halkası ismini verdikleri bir tasarıma sahip. Gümüş telefonla altın çerçeve fena değil. Yani altın sevenler bayağı bayılır ama ben daha çok siyah olanını beğendim. Siyah telefonla altın çerçeve daha iyi görünüyor bence. Ama bu da oldukça şık görünüyor. Altın sevenler bence bu telefonu ayrıca severler diye düşünüyorum. Bu telefonu ayrıştıran özelliklerden birisi ön tarafta iki tane kamerasının olması. Bir tanesi kameraların 60 megapiksel f2.4, diğeri ise 8 megapiksel f2.2 geniş açılı. Ana kamerası ultra geniş açılı zaten. Diğer kamerada biraz daha zoom kamerası. Bu telefonu ayrıştıran özelliklerden birisi içinde vlog modu vesaire var. 4K video çekebildiği için vlog moduyla videolar çekebiliyorsunuz. Hatta böyle aynı anda arka kamerayla ön kamerayla aynı anda videolar da çekebiliyorsunuz ve farklı konseptlerde çekebiliyorsunuz. İstersen arkalı önlü yan yana kayıt alabilirsin ya da işte ön kameranın ikisini de aynı anda kullanabiliyorsun. Birisi seni çekerken diğeri daha yakından zoom yapıp yüzündeki detayları çekebiliyor. Şöyle bir örneklere bakalım.
Şu an örneğin aynı anda hem ön kamerayla hem arka kamerayla vlog çekebiliyorum. Bu şekilde hem gezdiğim yerleri gösterebiliyorum hem de kendimi çekebiliyorum. Şu anda da aynı anda iki kamerayı birden kullanabiliyorum. Hem zoom yapılmış halini Hem de geniş açılı haliyle aynı anda çekebiliyorum.
Kameraların gece performansları da bence gayet iyi. Fotoğraflarda zaten güzel, iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Şu anda da görüyorsunuz fotoğrafları. Bu vlog modunu ben gece de kullandım. Ona da bir bakalım.
Işık hemen hemen böyle. Bayağı karanlık bir ortam aslında. Arka kamerayla ön kamerayı aynı anda bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu arada benim çekim yaptığım yer gerçekten bayağı düşük ışık. Bayağı karanlık bir yer. Yani biraz daha sokak lambalarının aydınlattığı bir yer olursa daha iyi olabilir. Ona rağmen bence yeterli. Gece de vlog çekebilirsiniz. Arkalı önlü kameralarla efektif videolar çekebilirsiniz. Özellikle gezi falan çekiyorsanız. Burada size bayağı yardımcı olur. Hem tepkilerinizi gösterebiliyorsunuz, hem etrafı gösterebiliyorsunuz. Bunu aynı anda yapabiliyorsunuz. Bir güzel teknik daha. Ben bunu videoyu çekerken aklıma geldi. Yoksa çekerdim mutlaka. Arabaya koyduğunuzda da bazen araba videoları hoş olur. Yani hem arka tarafı çekebilirsiniz yolu, hem de kendinizi çekebilirsiniz. Bir araba vlogu yapmak istiyorsanız, yolculuk vlogu, bence orada daha efektif bir şekilde bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu telefonun güzel özelliklerinden birisi de pil performansı. 4500 mAh bataryası var. Normalde 5000'e alışkınız, 4500 ama 40 watt şarja geliyor. Bir aması daha var. Turbo şarj özelliği var. 100 wattla şarj olabiliyor arkadaşlar. İçerisinden 100 wattlık bir adaptör çıkıyor ve 100 wattla şarj edebiliyorsunuz. Burada da şöyle bir akıllıca yöntem kullanmışlar. Şimdi 100 watt hızlı şarj sürekli gerekli değil. Bazen gerekli oluyor ve sürekli hızlı şarj etmek pil ömrünü azaltan bir şey. Dolayısıyla Huawei şöyle yapmışlar. Sen diyor şarja tak, acelen mi var? Ekrana bir kere dokun, biz onu hızlı şarj ederiz diyorlar. Gerçekten çok mantıklı olmuş. Takıyorsun kabloyu, eğer acelen varsa basıyorsun. Hızlı bir şekilde şarj oluyor ama gece yatarken takıyorsan şarja basmana gerek yok. Yani çok pratik bir şekilde hızlı şarj etmekle yavaş şarj etmek arasında tek bir dokunuş var. Bence çok akıllıca bir özellik ve gerçekten de inanılmaz hızlı şarj oluyor. Rakamlar böyle akıyor arkadaşlar. Direkt tık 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 şarj oluyor. 100 watt yani bayağı yüksek. Benim bilgisayarım 100 wattla şarj oluyor, koca laptop. Düşündüğünüz zaman gerçekten yüksek bir değer. Onun dışında ben yorumlarda bazen şunu da görüyorum. Hala böyle Huawei telefonlarla ilgili bazı insanların böyle eksik bilgisi var ya da işte şüpheleri var. Ya bu telefonlara uygulama kurmak, Google servislerini, Google uygulamaları çalıştırmak yani çok kolay gerçekten. Kısaca bir anlatmak istiyorum. Üzerinden geçelim. Öncelikle App Gallery'ye girelim ve Huawei'nin resmi uygulama mağazasına bir bakalım. Direkt zaten hepsi burada gibi, Getir gibi uygulamalar geliyor. Önemli konulardan birisi banka uygulamaları. Atıyorum Yapı Kredi'ye baktığımız zaman var mı diye. Yapı Kredi Mobil'in burada resmi sürümünü görebiliyorsunuz. Bu şekilde banka uygulamaları zaten Huawei Market'te resmi olarak sunuluyor arkadaşlar. Onun dışında en önemli uygulamalar Netflix kolay bir şekilde indirilip yüklenebiliyor. Direkt Netflix'i kolay bir şekilde indirip yükleyip kullanabiliyorsunuz. Önemlisi Instagram tabii ki. Yine Instagram'ı da aynı şekilde yükleyip kurabiliyorsunuz. Direkt Instagram'a giriş yapıp istediğiniz gibi Instagram'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında TikTok zaten direkt yüklü gelmişti. Yine TikTok'ta kolayca takılabiliyorsunuz. Önemli sorulardan birisi Google uygulamaları ne durumda? Yine giriyorsunuz Huawei App Store'a. Burada bir adım ötenizde zaten G-Space direkt geliyor.
G-Space uygulamasını kuruyorsunuz. Ben şöyle göstereyim. G-Space uygulaması üzerinden tüm Google servislerini kolayca kullanabiliyorsunuz. Hemen şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Gördüğünüz gibi burada bütün Google servisleri var. Hatta Google Play Store da var. Örneğin hemen YouTube'u kuralım, bir bakalım. Google Play'de oturum açıyorum. Klasik bir Android gibi. Şifremle giriş yaptıktan sonra YouTube'u buradan direkt olarak yükleyebiliyorum. Direkt kendi YouTube'um geldi şu anda arkadaşlar. Bu şekilde YouTube'u istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Sadece YouTube'da değil, G-Space'e girdiğinizde aklınıza ne geliyorsa var. Örneğin en önemlilerden birisi Drive. Google Drive kullanıyorsanız eğer Google Drive'ı da buradan kolayca yükleyip Drive dosyalarınıza direkt olarak buradan erişebiliyorsunuz. Yani aslında her şeyi standart bir Android gibi esnek bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Bu arada Huawei'nin kendi uygulamaları da gayet iyi çalışıyor. Örneğin Petal haritalar benim sevdiğim bir uygulama. Hemen bir Kadıköy yol tarifi almak istiyorum. Bir bakalım bize ne gibi detaylar bekliyor. Direkt bu şekilde navigasyonu kullanabiliyorsunuz. Size yol tarif ediyor. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada çok hoşuma giden bir detay var. Şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar şurada yansıtmalı gösterge ekranı var. Bu arabanın camına yansıtabileceğiniz görüntü. O yüzden şöyle tersini de çevirebiliyorsunuz. Hani araba camından da direkt ön panele koyup yönlendirmeleri alabiliyorsunuz. Bence çok yenilikçi, güzel bir düşünce olmuş. Bir de diğer uygulamanın üzerine de alabiliyorsunuz bu şekilde. Uyarıları ya da haritaları şeklinde. Şu şekilde attığım zaman navigasyonu direkt burada görebiliyorsunuz. Bence bayağı iyi bir özellik olmuş. Diyelim ki müzik dinliyorsunuz ya da başka bir şey yapıyorsunuz. Her zaman burada duruyor olması bence harika bir detay. Ve buradan gerçek zamanlı olarak arkadaşlarınızla konumları da paylaşabiliyorsunuz. Aslında birçok Huawei'nin servisi diğer servislere ihtiyacınız olmayacak şekilde geliştirilmiş ve kullanıma hazır diyebilirim. Evet, yeni Huawei Nova 10 Pro genel olarak böyle. Mutlaka bir yerde denemenizi tavsiye ederim. Fiyatına gelelim. Şu an hediyeleriyle beraber Huawei'nin sitesinde 17.000 TL. Vlog çekmek isteyenler vesaire bir baksınlar. Bir mağazada bir yerde inceleyin. Ekranını deneyimleyin. Elinize alın. Gerçekten güzel hissiyatı olan bir telefon. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Çanı açın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.